Ne kuşağı derler bize? Ben Z kuşağı mıyım? Eğer sıcak çikolata seviyorsanız buna bayılacaksınız. Oh, lütfen kırmayayım ya, lütfen. Mesela attın çantaya çıktın. <laughs> Mesela şöyle bir ojemiz var. Artık yok. Eğer farlarda da renk yoksa bu video 34 saniye falan arkadaşlar. Ulan biz küçükken hiç böyle şeylerimiz yoktu. Dut ağacının dibinde oturuyordum. Aa! Uhu bu! Yemin ederim uhu bu. Cennet Mahallesi pembe makyajı arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Uzun zaman sonra bu girişi yaptım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü önümde çok güzel şeyler var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki LOL bebekler. Ben daha önce hiç LOL bebek açmadım bu arada. Sanki bu videoyu beklemişim gibi. Artı olarak da başıma şöyle bir şey geldi. Bunları kasa arkasına koymuşlar. Yemin ederim çocuğa dedim ki LOL bebek almak istiyorum. Gitti arkadan seçti verdi bana böyle. Ben böyle yaptım. Ben seçmek istiyorum. <laughs> Sonra beni kasa arkasına aldılar. Kendi LOL bebeğimi kendim seçtim ama hangisi benim de hangisi onun asla hatırlamıyorum. Açıp birlikte göreceğiz zaten. Artı olarak da bugünün konsepti ne diye merak ediyorsanız hep bizim makyaj malzemelerimizi kullandık. Bizim derken yani genel olarak söylüyorum genç. Ne kuşağı derler bize? Ben Z kuşağı mıyım? Kızım ben 99'luyum. Z mi? Ha, ben Y kuşağıyım sandım da. <laughs> Yaşlıyım sandım ya da neyse. Değilmişim o kadar da. Arkadaşlar ben de dedim ki hep neden kendimize kendimize neden hep bunlar dedim. Şimdi gittim sizin çocuk malzemelerinizi aldım. Yanımda Defne olsun isterdim. Tövbe estağfurullah, yani yanımda şu var. Merhabalar bu arada, sen de hoş geldin. Birlikte çocuk makyaj malzemelerini denerken bana eşlik edecek. Adını koymadım hala daha bu arada. Adı ne olacak bilmiyorum. Fil. Yaratıcı bir isim olduğunu düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, sizinle birlikte şöyle de göstereyim. Çek o gözünü üstümden. Çocuk makyaj malzemelerini deniyoruz. Gerçekten pigmentasyonlarını aşırı merak ediyorum. Rujların dokularını çok merak ediyorum ve ojelerin neyden yapıldığını çok merak ediyorum. Artı olarak içinde neler varmış biliyor musunuz? Bunda hem allık hem de göz için far varmış. Lip gloss, lipstick ve tırnak şeyleri varmış. Sonra ben bunu aldım ama bunda kırmızı ruj olmadığını fark ettim. Gittim bunu aldım. Çünkü biliyorsunuz ki Christmas falan filan, yılbaşı. Bunun içinde de aynı şekilde her şey var. Sadece daha küçük olanıymış ama ruj rengi farklı diye bunu da aldım. Sonra bunları alırken gözüme şu bebek ilişi verdi birdenbire bana benzediği için bunu da aldım. Gerçekten buradan Toyzz Shop'a sesleniyorum. Yani hepsini bana ver. <laughs> Hepsi benim olsun. Bir günlüğüne Toyzz Shop'ta kalmak istiyorum. Belki de kalırım Toyzz Shop'tan. Mail bekliyorum. Bunun içerisinde de lip gloss'u var arkadaşlar. Bence denerken keyif alacağız. Yüzüme de şu an sadece fondöten uyguladım. O da Charlotte Tilbury. Bunu uyguladım. Başka da hiçbir şey yok. Lafı çok uzatmadan siz de dilerseniz kendime önce bir sıcak çikolata yapayım. Koyayım kenara. Ondan sonra hem çikolatamdan içeyim hem de sizinle birlikte makyaj yapayım. Ne çıkacak ortaya çok merak ediyorum. Eğer sıcak çikolata seviyorsanız buna bayılacaksınız. Ya kıvamına baksana zaten. Çok iyi. Dilersen içine marshmallow falan atabilirsin ama tercih meselesi. Zaten böyle bir dakikada falan neredeyse istediğiniz sıcaklığa geliyor.
Oh, tamam. Sıcak elimi yaktım. Neyse, devamı masada. Ben geldim. Fırçalarımı aldım geldim. Nasıl bu kadar hızlı yaptım diye merak ediyorsanız da eğer arkadaşlar şöyle göstereyim. Dimes'in biliyorsunuz ki çikolatalı bir milkshake'i var. Bunu hemen tencereye koyuyorsunuz. Birazcık ısıttıktan sonra sıcak çikolatanız hazır. Şipşak ve çok lezzetli. Ben sabırsızlanmak, önce oyuncaklardan mı başlasam yoksa makyajdan mı başlasam bilemiyorum. Ama önce şunları bir paketten çıkarmak istiyorum. Lütfen kırmayayım ya, lütfen. Tadam. Ev benim evim olduğundan problem yok yani. Stüdyo olsaydı böyle davranmazdım. <laughs> Oo, bayağı korumalı falan. Bu Mickey Mouse'a benziyor, farkında mısınız? Bir şeye benziyor. Ulan günümüz o seni rahatsız ediyor mu?
Yo.
Tekme atabilirsin rahatsız edersin. <laughs> Ben öyle yapıyorum. Beni rahatsız ederlerse tekme atıyorum. <laughs> Çok kötü şakalarım var gerçekten. Ben ilk çekiminiz olduğu için hiç bilmiyorsunuz ama ben çok kötü şakalar yapıyorum. Arkadaşlar şöyle bir palet. Şimdi şunun tamamını bir kapatsam kapanıyor mu acaba sizce? Aa, çok iyi. Açmak havalı olabilir bunu. Mesela attın çantaya çıktın. <laughs> Tam bir çanta ürünü yani. Attın çantaya çıktın. Buram buram çikolata. Ben çok severim. Çok severim. <laughs> Benim klasik replikler. Şöyle başlıyorum. Masa gözüküyor. Her şey okey. Bunu da açayım. Bu daha ucuz diye buna yapmamışlar öyle açmaya. Kız! Bu boşlukmuş bunun arkası ya. Sadece far paleti varmış. O zaman öbürünü almak daha mantıklı. Arada ne kadar oynuyor sanki arada. Arkadaşlar mesela şöyle bir ojemiz var. Artık yok. Bu ne? Benim düşürdüklerimi almayalım. Boş verin beni. Şimdiki tamam. Çok heyecanlandım kız. Şöyle bu paketi sadece şunun için aldım biliyorsunuz ki. Hemen elime swatchlamak istiyorum rengini görmek için. Bir rengi yok. <laughs> Çok üzüldüm şu an. Yani oğlum gerçek değil lan bu. Nasıl ya? Kandırıldı. Ha var tamam. Ama şey kazırsan eğer hani. Aa çok üzülüyorum. Ayna da varmış içinde. Aynayı size göstermem lazım. Benim yeni çanta aynası şaka mı? Kendini görme diye tersini çevirdim. Bu da sen. <laughs> İlk olarak rujumu bir sürmek istiyorum. Yoksa şunlar da ruj bu arada. Şu ortadaki sen daha net göreceksin. Şurada. Bunların hepsi rujmuş. Yani bu olmazsa onları deneriz. Hiçbir renginin olmaması beni paramparça ediyor. Ya ben gözüme maskara bile sürmedim ki far sürdükten sonra falan. Eğer farlarda da renk yoksa bu video 34 saniye falan arkadaşlar. Ya bunda da kırmızı ruj varmış. Boşuna bunu aldık. Şuraya saklandığı için görmemişim. Olsun. Nasip. Çıkarıyorum şuradaki ürünlerden birini. Böyle bir ürünümüz var. Dudak şeklinde.
Ne olduğunu bile bilmiyorum. <laughs> Kendi fırçası var içinde, şaka mı bu? Tırnağımdan alamasam da her ne kadar. Aldım. Galiba bu far fırçası. Bir tanesini ruj fırçası olarak kullanacağım. Aynısından. Bir de şöyle bir fırçamız var. Onu da size göstermek isterim. Küçükken annelerimizin far paletlerinin içinden çıkardı. Buraları da çıkardı. Hala çıkıyor mu acaba? Yok, çıkmıyor. Bunu kaliteli yapmışlar. Bununla sürmüyorum. Fırçayla sürüyorum. Yani dudak olduğuna göre dudak ürünü olduğunu düşünüyorum. Şöyle ürünümden alıyorum. Hadi. Hadi bizi şaşırt. Hani hadi yeni glossum sen ol. Var. Vallahi var. Orada görünmüyor olabilir ama simli pasparlak bir ürün. Pasparlak değil de dudağınıza bir mum sürüyormuşsunuz gibi bir hissiyatı var. Yapışıyor da. <laughs> Çocuklara niye böyle şeyler? Yani hakkıyla çocuğunuza gidin Sephora'dan gloss alın. Çocuk bunu dudağına sürmesin. Yani hakkını verin, gidin çocuğa gloss alın, şunu sürmesin yeter. Şöyle simleri var içerisinde bu arada. Bu kadardı. Neyse neyse. Şurada allığımız var. Çok güzelmiş. Buna bayıldım. Şimdi açıyorum. Şu an kızardığımı düşündüğüm için şöyle yalandan fake hemen arkadaşlar yanaklarımı kapatacağım ki ürünün rengini tam alalım. Bunlar benim kendi şahsi makyaj malzemelerim. Geçen videoda bu arada bunu söylemeden edemeyeceğim. Geçen videoda geri zekalı olduğum için gözümün altındaki pudrayı dağıtmamışım. Bütün video boyunca gözümün altında pudra var ve ben atak geçirdim videoyu 20 dakika boyunca izlerken. Biri elime fırça verse de dağıtsam istedim böyle ama bu arada ben şu an çok eskiye gittim. Ben 2019-2020 yıllarımda böyle YouTube videosu çekiyordum. Şu an neyse allık fırçası koymamışlar. Eksik var Sephora'dan <laughs> aldığım. Yani buna da nasıl kıyacaksam. Bu sanki biraz bir şeymiş. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bu fırçayla uygulanacak bir şey, ürün değil. Bu elle bayağı böyle. Yüzünüze yağ sürdüğünüzü düşünün. Ha, tam öyle bir şey gibi diyecek. Yani bu öyle gibi, hani Chanel'in eyeliner'ına muadilmiş gibi düşünün. Islak durması çok güzel bu arada. Hayır, ıslak duruyor zaten. Islak. Bu arada dokusu da çok güzel. Şaka değil. Dokusunu hissetsen bana hak vereceksin. Ki benim gibi ıslak böyle parlak görüntüyü seviyorsanız yemin ederim kötü değil ya. Sadece rengi yok. Ama bir şey söyleyeceğim Didem. Parlamasına bak. Siz görüyor musunuz o ışıltıyı kamerada? Şakasız. Bence bu allık değil, highlighter. Tırt. <laughs> Bunu beğendim. Buna puanım 10 üzerinden 9. Yemin ederim bunu beğendim. Ruja ise puanım 10 üzerinden 0. Bir tane araya lol bebek açıyorum hazırsanız. Bunun kesin açma yerleri var zaten de. Şurada. Bir tane daha var. Yine fermuar var. Şuralara mı bastır diyor. Evet. Böyle açılıyor. Açılıyormuş gerçekten. Ulan biz küçükken hiç böyle şeylerimiz yoktu. Dut ağacının dibinde oturuyordum. Buna nasıl ulaşacağım? Yani buraya kadar her şey okey. Hiç güzel değil bu arada.
Ay bizi böyle kandırmadılar küçükken. Bakalım lol bebeğimizin nesi çıkacak içinden. Kolyesi. Siz görmüyorsunuz ki. Görmek için mikroskopla bakmanız lazım büyük <laughs> ihtimalle. Yani bu onun büyük ihtimalle kolyesi. Şöyle koydum kenara. Bir şeyini de açıyorum. Ayakkabıları çıktı. Bak çabuk. Çabuk ayakkabılarına bak. Ya sen mumbot mu giyiyorsun? Ya senin mumbotların mı var salak? 10.000 liralık mumbot. Bebeğimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Stanley çıktı. Galiba bu birazcık bad girl. Biraz sanki. Çünkü sahibine bak, ona bak. Tamam, bu da senin o bebeğin olsun. Sen de bunu al o zaman. Salak şey. Keşke görseniz şuradan şuraya uzayan. Paramparçayım arkadaşlar şu an. İnanamıyorum. Kıyafetinin güzelliği şaka mı? Bu lol bebek bu kadar küçük bir şey mi lan? Böyle bir şey çıktı içinden. Bu kadar mı küçük lol bebek? Hiç bu kadar küçük hayal etmemiştim lol bebeğimi. Ve bad girl çıktı. Saçını pembeye boyamış çılgın. Şuna bakın. Çok güzelsin. İrem ablama mı benziyor? <laughs> Saçlarını pembe yapsa sanki. Kıyafetlerini giydiriyorum aşkım. Aşkutellam. İç çamaşırını, şortunu giydiriyorum. Sen kilo mu aldın? Çıkmıyor da yukarı. Herkes de Harley Quinn olmasın yani. Oldu oldu, yok yok. En azından şeyi kapattı, tamam. Asıl geldik fasulyenin faydalarına biliyorsun ki. Ha tamam, bunu giyebilsin diye her yerini bunu kırmışlar zaten. Paramparça etmişler şeyi. Bir de tırnaklarımdan dolayı zorlanıyorum ya. Tamam. Çok tatlı oldu. Ben şimdi bundan sonra LOL bebek koleksiyonu start. Şimdi hemen mumbotlarını giydiriyorum. Çılgınsın Raki. Doğru ayak mı kız? Giydiremedim. Vallahi benlik problem yok. Ayağına olmuyor. Hayvanın diyordum az daha. Bebeğim. Bebeğim, bebeğim. Öyle olmaz. Bütün şeyi, stüdyoyu yık. Yık geç babanı. <laughs> Allah'ım. Siz bu videoyu izleyen yaş seviyesi yık geç babanıyı anlamayacak büyük ihtimalle ama bu bir film sahnesi arkadaşlar.
Yık geç babanı.
Yaşlılığımı ortaya koyduğuma göre devam edebilirim. Şöyle de bir şey çıktı içinden. Bunlar da bebeklerimizin ne olduğu mu? Hangi? Ha yok, yapılışı. Bunda da... Aa, tamam, bizim kız şu. Bize bu kız çıktı. Ve daha ne bebekler var arkadaşlar. Arkadaşlar suluğunu da tut kızım, suluğunu. Benim bebek hazır. Çok güzel oldu. Bayıldım buna. Senden güzel olmasın aşko ama güzel oldu o da yani. Hakkını yiyemem. Şöyle koyayım seni şuraya. Suluğunu da yanına. Ayakta duramıyor da benim gibi. Ayakta mı duramıyorum? Öf, benim kara dark mizah şeylerim, unutulmayan repliklerim. Farlara geçeceğim. Sonrasında rujları ya da oje süreyim ben bir durun. Dur lan, moru var. Bir de moruna şans vereyim mi şu rujun? Çok üzüldüm. Rujun renk vermemesine çok üzüldüm gerçekten. Böyle şey bekliyordum. Çok az da olsa bir glossumsu tatlı bir renk bir şey bekliyordum da olmadı. Oje sürerim ben de. Mor. Ama benim tırnaklarımda oje var arkadaşlar da. Olsun. Hazırsak ojemi sürüyorum. Dokusu o kadar kötü ki. Yani en azından rengi var. Baba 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 baba. Ama böyle şey gibi sanki. Slime yapacaklarmış da dur biz bunu oje şişesine dökelim hani falan demişler gibi bir...
Benim araya giren höpürdetme seansı. Mesela bunlar tırnağımda gerçekten kalsa ya arkadaşlar. Yani... Aa! Uhu bu! Yemin ederim uhu bu. Kanka Allah aşkına koklar mısınız? Ne olursunuz. Arka plana al koklasana. Ben mi deliriyorum? Yoksa bu uhu mu?
Aa, burnuma da sürdüm, uhu bu.
Şimdi anlatıyorum. Küçükken uhuyu sıraya sıkardık. Yemin ederim uhuyu sıraya sıkardık. Sonra renkli kalem alırdık. Renkli kalemle pıt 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 yapardık ki top olsun, oynar. Özürlüymüşüz küçükken. Gerçek söylüyorum. Aynısı değilse adam madam değilim. Bunun üreticisine de sesleniyorum. Senin hileni buldum. Daha iyisini yapacağım. <laughs> Cemre marka çıkartacak mısın? Evet falan. <laughs> Bunun duyurusuymuş bu değil mi buradan? Bu arada ben oyuncak markası olmak isterdim bir tane. Renk bırakıyor arkada. Neyse devam ediyorum canım arkadaşım. Şimdi far fırçamı alıyorum elime. Önce şöyle göz kapağımı nötrleyecek bir ton. Şu tonu alıyorum. Şöyle. Bence bunların hepsi aynı renk. Sizce? Hiçbir şey değişmeyecekmiş gibi geliyor. Olmuyor onların fırçasıyla. <laughs> Kendi fırçamı deneyeceğim. Şu daha küçük gibi, şununla deneyeyim. Çok nötr bir ton zaten. Amacım göz kapağımı eşitlemekti. İki göz kapağım arasında fark var mı diye bakayım. Var bu arada. Belki siz erko olduğunuz için görmüyor olabilirsiniz ama bir ton var. <laughs> Ben delirmeye başlamışım değil mi artık renk vermediği için. Şimdi göz kapağı... Nasıl abi, görmüyor musunuz ya? Şaka. Hiç mi yok?
Tabii ya, bayağı değişik.
<laughs> Buradan bakınca Allah çarpsın bu biraz daha soft pembe duruyor. Bu... <laughs> Ay şöyle bakınca ben görüyorum. Siz buna inanmıyorsunuz. Tamam. Siz görmüyorsunuz ama ben gene de öbür tarafımda eşitlemek istediğim için öbür tarafıma da uygulayacağım. Ya şeylerden falan bir tık umutluyum. Hani maviler belki gözükür falan. Mecbur mavi yapacağız şimdi. Bir şey söyleyeceğim, çok komik ama sen şu an hiçlik çekiyor gibisin mesela. Hani hiçliği çekiyormuş gibi.
Şey bu şey, şizofren bir kızın günlüğü gibi abi.
Şizofren bir kızın makyaj günlüğüymüş gibi bu. Boya ver. Bir de baz yapıyorum. Düşünsene ben gerçekten deliymiş. Mesela maskaraları da olsaymış. Sürüyorsun ama yani yok falan. Yani şunlarla uygulamak çok istiyorum da arkadaşlar. Hangi maviyi kullansam diye baktım. Sanki şu renk verecekmiş gibi geliyor bana. Ama renk verene kadar bütün hepsini deneyeceğim. O yüzden başlıyorum. Hadi ya bize bir oha dedirttir be. Hadi be bize şey de hani şey diyelim. <gasps> Falan diyelim. Hadi be. Olmadı şunun mavisini de deneriz. En azından bir renk. Ben Belkıs TV'de yayın yapacak gibiyim birazdan. Yeminle renk var. Aa, şimdi Kiko'nun su fırçasıyla <laughs> en sevdiğim make-up malzemesi olan. Yemin ederim göz kapağımda artık renk var değil mi? Şu an görüyor musun artık? Tamam. Bir de bunu eyeliner çekeriz. <laughs> Eyeliner. Mesela sadece bu söylediğim kelimeyi alıp Twitter'a atıp beni linçleyecek bir tayfa var. Size buradan selam olsun. Eyeliner demeyi biliyorum. Sizi kandırdık. Gözümün maviliğini ortaya çıkarsın diye biraz mavi uyguluyorum. Mesela Merve Özkaynak böyle videolar çekiyor. Genellikle değişik ürünleri deniyor. Farklı farklı şeyleri falan deniyor. O yüzden Merve'yi çok iyi anlıyorum şu an. Neler yaşıyor kim bilir o videoların arka planlarında. Şurada simli bir mavi var. Şimdi o simli maviyle fırçalarıma da yazık günah.
Gözümde silikon kaldı. <laughs> Ne yaptığımı ben de bilmiyorum ki. Kaşıma geldi mesela. <laughs> Harley Quinn makyajı bu. Çok komik falan öyle. Siz bir de var ya yakından görün. Yani mesela oradan baktığınızda kötü ya hani. Yakından baktığınızda daha da kötü. Ama ben en azından şeyin rahatlığındayım. Diyorum ki ulan en azından göz kapağımda farklı bir ton görebildim. <laughs> Cennet Mahallesi pembe makyajı arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ya şurası biraz çok oldu sanki. <laughs> Hani orayı düzeltirsem hiçbir problem yokmuş gibi. Size şaka geliyor yaptıklarım. Şaka olsaydı komik olurdu. Bu hiç komik bir değil. Al ama iki gözümün arasında en azından fark var. Bu tarafını da pembe yapacağım. Hazırsak. Şurada ne varmış bakayım? Burada da simli var. Şunu şu mavisini de bir sürmek istedim ya ama. Aa bunu çok tatlıymış far paleti. Şu mavisini şuraya bir deneyeyim bakayım oturacak mı? Buraya az mavi sürmüşüm gibi. Vallahi bunun pigmentasyonu <laughs> daha iyiymiş şu an. En sevdiğim fırçalarımı kullandım. Biraz yeşil gibi de oldu. Ya da ben artık iyice. Bunda daha iyi pigment varmış. Haksız mıyım sanki? Değil mi? Sürdüğümde daha mavi oldu birdenbire. Demek ki bunun pembesi daha pembe. Hadi halledeceğiz arkadaşlar. Olacak. Şimdi başlıyoruz. İlk olarak şunun pembesiyle baz kat geçiyorum. Geçemiyorum çünkü yaptığıma bak Allah aşkına. Ürün alabilmek için yaptığıma bak. Oh my god! Domates çorbası. <laughs> Bu ne biçim domates çorbası?
Wow, domates çorbası.
Ben bir de allık mallık hayal ediyordum. Ben böyle işin sonunda gerçekten renkli bir şeyler çıkar ortaya diyordum da pek hayal ettiğimiz gibi gitmiyor. Bazen öyle olur. Hayal ettiğiniz gibi gitmez. <laughs> Özlü söz söyleyeceğim sandım değil mi? Sonunda hani güzel bir şey var. Yok, bazen hayal ettiğiniz gibi gitmez. Bu arada pembe de verdi gayet renk. Sen de üzülme diye sana da arada bir dokunuşlarda bulunacağım tabii ki de. Göz kapağım düştü. Böyle Hayko Cepkin gibi duruyorum şu an. Kirpiklerim yok oldu çünkü. Allık yapıyorum şimdi de bunu. Kız vallahi oldu. Aha işte NYX Buttermelt. <laughs> Bir de buraya süreyim gör. Bu arada allık olarak işe yarıyor şu an. Bence yani.
Allık olarak nedense hoşuma gitti.
Benim de gördüğüm kadarıyla. Bak yani renk olduğunu buradan bile, fırçanın ucundan bile görebilirsin. Vallahi var. Allık olarak okeymiş yani. Bu arada ben göz farı rengine de okeyim. Yani bunu mesela 4 yaşında bir kız çocuğunda hayal edersen eğer gayet tatlı, komik, sempatik olabilir. Yani 25 yaşındaki bende absürt duruyor olabilir ama mesela ben 4 yaşında, 5 yaşında olsaydım güzel olabilirdi. Şimdi dudağımdaki ruju silip şu pembe simliği sürmek istiyorum. Bu arada bence Didem'in haklı olduğu bir konu, bir tık daha dudağımdayken pembeleşmişti ruj bence. Ya da ben gerçekten artık iyi değilim. <laughs> Beni okeyleyin. <laughs> Değil mi?
Evet ya, bayağı değişti.
Çok iyi parlak oldu falan. Yeter mi yetmez göz altıma. <laughs> Göz altıma da birazcık yeşil mi versem acaba? Evet, göz altıma da biraz yeşil yapacağım. Çok kötüydü. Daha da şamdım, şahbaz oldum. Devam ediyorum şahbaz olmaya. Sakın inşaat başlamasın. Ah gözüme toz kaçtı. Şimdi hemen maskarama geçeceğim. Ben inanıyorum ki Size Up beni kurtaracak. Bakışlarıma bir derinlik katacağına inanıyorum. Tabii canım.
Hı. Bence bu arada hakkını verdi. Senin bebekte gözün var, ben anladım da. Çok güzel ya. Şaka mı bu? Ne kadar özenerek şey yapmışlar. Paketlemişler. Şimdi bunun cart diye açılacağını iddia ettin bu kadar <laughs> açtıktan sonra.
Öyle olması lazım.
Deniyoruz. Doğru. En azından gloss'u kurtardık içinden, o bana yeter. Bebişi alayım. Aa, bebişi bağlamışlar. Bağlı duruyor buraya. Neyi neyden koruyorsunuz ya? Kimi kimden koruyorsunuz ya? Almış zaten bunu alan. Oha, saçına kadar güzel. Şuna bak çabuk. Aşkım, aşk bebeğim. Çok güzel. Sarışınken ben de senin gibiydim. Sonra ne oldu da ben bu hale geldim bilmiyorum. Büyüdükçe mi oldu? Anlayamadım ama oldu. Benim de eskiden saçımda böyle maviler vardı biliyor musunuz? Aha. Hadi bakalım arkadaşının yanına oturdum. Senin de glossunu çaldım. Şimdi glossunu uyguluyorum. Hayır, sakın bana bunun böyle bir süs olduğunu <laughs> söylemeyin.
Hayır. Hayır. Bak her şey tamamız da buna hayır.
Hayır yani. Oha, çok iyi duruyor. Çok heyecanlandım. Bismillahirrahmanirrahim. En pahalısı buydu ondan herhalde. <laughs> Oha, cam dudak yaptı bildiğin. Bir tadı yok. Daha önce hiçlik yemediğimiz için hiçin tadını bilmiyoruz ama bence çok güzel bu arada. Yani mesela bunu bir de bir rujla görelim. Ben şimdi hemen bir dudak kalemi alıp geliyorum. Bir de bunu çerçeveleyip göreceğiz. Bu gerçek bir gloss kadar parlakmış. Hemen geliyorum. Tamam, şimdi arkadaşlar ürünlerimi aldım geldim. Maybelline'in Lifter Liner serisinden 05 numarayla dudağımı çerçeveleyeceğim. Gözünü seveyim büyük makyaj malzemelerinin. <laughs> Yani bu çocuklara küçükken bunları verdikleri için o çocuklar büyüdüğü anda makyaj malzemesi almak için Sephora'ya koşuyorlar, Gratis'e koşuyorlar. Bunları verirsen o çocuklara küçükken. Dudağımı çerçeveledim, tamam mı şimdi? Birazcık da MAC'in 682 numaralı rujuyla şöyle bir renk veriyorum. Ve geldik star parçama. Gloss'um. Çok da tatlı, Allah'ım yarabbim, krema gibi. Hazırsak. Görüyoruz ya mesela Pinterest'te falan pürüzsüz dudak. Al işte öyle duruyor. Ben o ürünü buldum kızlar. Şaka mı dudağımın bu duruşu? Yakından çeksene dudağımı, çabuk bak. Yani bu gerçek mi? Galiba en başarılı ürün bu oldu. Zaten başka da bir şey kalmadı geriye. Her şeyi kullandım. Müsaadenle açmak için lol bebeğimi alabilir miyim canım? MAC'in hemen bu kalemini. <laughs> Ne canım, hep uygulama mı yapacağım? Birazcık da saç yapayım. Lol bebeğimi açıyorum. Acaba hangisini çocuk seçti, hangisini ben seçtim? Bu pembe çıktı. Aynı bebek mi lan? Çok zorlanıyorum. Bebekler bile açıyor Cemre. Sen açamıyorsun ya. Hazırsak. Gitgide profesyonelleşiyorum açma konusunda bunları. Sadece şu yapış yapış köpük olayını hiç sevmedim. Yani bu hissi seven var mı gerçekten? Tövbe estağfurullah. Evet. Ya sen portakal suyu mu içiyorsun sen? Sen portakal suyu içen chill bir bebek misin? Ayakkabıları çıktı kızımın. Buz pateni yapıyor. Çılgın. Buz pateni yapan bir bebek. Hemen şöyle koydum. Çantası falan niye yok mesela bunların? Kulaklık çıktı. Hayır hayır yok, bunu kulağıma değil bebeğe takacağım. Durun. Elbisesini açıyorum. Bu ne?
Bunun güzelliği şaka mı? Bayıldım. Saçım çok kötü mü? Evet, dayak yemişim gibi duruyor. Ben bakmayacağım, önce siz bakın. Sıcak soğuk oynayalım mı?
Tamam, saç rengini tahmin etmeye çalış.
Tamam, edeyim mi? Sarı.
Soğuk.
Oha ya. O zaman esmer miyim?
Evet. Sıcak.
O zaman arada pembeleri mi var? Tamam. Pembe saçlı, pembe siyah saçlı, yeşil, mavi gözlü.
Onu göremiyoruz biz de.
Nasıl göremezsin?
Çevir.
Tam tersi.
Gözünü çevir bize bebeğim.
Ha, yüzü dönük değil mi?
Simsiyah.
Niye söylüyorsun?
Aa! İnanılmaz tatlı bir bebek. <gasps> İnanılmaz güzel bir bebek çıktı. Ay inanamıyorum. Çok etkilendim. Hemen kulaklığını takmak istiyorum senin. Ay bana bir şeyler oluyor. <laughs> Gerçekten bayıldım ya. Gerçekten bayılazayım. Çok sevdim. Ayakkabılarını giydirmeden önce senin kıyafetini giydiriyorum. Eteğinin güzelliği gözlerimi kamaştırdı. Basenlerini geniş yapmışlar. <laughs> Hep aynı sıkıntı. Heh, cuk diye oldu. Aferin kızım. Ceketini de giydirdik mi? Didem. Giydiremedim. Arkadaşlar yavaştan videonun sonuna doğru da geldik bu arada. Eğer izlerken keyif aldıysanız ne mutlu bana. Hem milkshake'ten yapmış olduğum sıcak çikolatamı içtim. Abone olun diyor. Hem de aynı zamanda çocuk makyaj malzemelerini denedim. Yani benim için farklı bir tecrübeydi. Çok eğlenceliydi. Tabii ki de beklediğimiz sonuçlar bunlar değildi. En azından rujlardan renk almayı beklerdim. Beni hayal kırıklığına uğrattılar. Ama son dakika golü olarak şu gloss muazzam kulaklığı düştü bebeğin Didem. Gerçekten çok güzeldi. Bunu çok beğendim. Onun dışında lol bebekler de çok tatlıydı. Ama şöyle bir öneride bulunabilirim. Bence bunlara para vermeyin. Gerçekten hiçbir anlam ifade etmiyorlar. Onun yerine gerçekten lol bebeklere falan para verebilirsiniz. Eğer çok harcamak isterseniz. Çok güzel oldular. Benim oyuncak bebeklerime bakın. Şunlara bak. Niye pembe saçlı çıktı kızlarım? Ayşe, Fatma ve Hayriye ile birlikte <laughs> bugünkü videonun... Bir de sen. Tamam, sakin ol. Seni unutmadım. Video izlediğiniz için hepimiz size teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sıradan kanalıma abone ol diyeceğiz. Bunların hepsi tepesine artık benim montajda iş çıkarış. Buyurun. Cemre'nin kanalına abone ol. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.